Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Hiçbir yazı tarafsız, edilgen değildir ve her yazı içinde okuru değiştirmeye yönelik bir iddia, düşünce, ileti taşır. Kuşkusuz yazıda yazarın ille de iddiasını kesinliğe ulaştırması beklenemez. Ortaya koyduğu mevzu üzerine düşünüyor olması bile yeterlidir fakat bu sesli düşünmeden bizim haberdar olmamızı isteyebilir. Ancak bu sesli düşüncede bile bize iletilen bir şey olmalı, yazar bu niyetle düşüncelerini bizimle paylaşmalıdır. Son günlerde düz yazılarda ilginç, tuhaf, anlaşılmaz bir tutum gözlenmekte. Bu tür yazıların ortak özelliği hiçbir şey anlatmamaları ve anlaşılmaz ağır yazılar olması. 1, 2, 3 ve 4 numaralı cümlelerimize baktığımızda bize genel olarak hiçbir yazının tarafsız olmayacağından bahsetmiş. Yani mutlaka yazan kişinin okuyucuya vermek istediği bir mesaj, bir düşünce olduğunu söylemiş. 5'ten itibaren de ise son günlerde düz yazılarda anlaşılmaz bir tutum gözlendiğinden bahsetmiş. 5'ten itibaren farklı bir konuya geçmiştir. Burada paragrafımız ikiye ayrılmalıdır. Cevabımız Denizli. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Edebiyata zengin, üst düzey bir birikime sahip olan İslam öncesi Arap toplumu o dönemde ibret verici, akılda kalıcı, iyi ahlak ve erdemi öven hikayelerle, kıssalarla besleniyordu. Kıssalar o dönemde ağırlıklı olarak olağanüstü olayları, kahramanlıkları anlatırken temalara, mitolojik unsurlara ve bu toprakların dini anlayışlarına yaslanıyordu. Anlatımda eğlence ve merak unsurları belirleyici olurken sözün, edebiyatın, dilin imkanları sonuna kadar kullanılıyordu. Kuşkusuz kıssa türü sadece Arapların değil, insanlık tarihi boyunca her milletin belli başlı anlatım imkanlarından biri olmuştur. Bütün bir insanlık tarihi kıssayla, hikayeyle var olmuş, onunla hakikatlerini geleceğe aktarmıştır. Milletler inançlarını, birikimlerini, özlem ve duygularını bu kıssalara yansıtmışlardır. Paragrafa baktığımızda 1, 2 ve 3 numaralı cümlelerimiz bize kıssaların dilinden, anlatımından ve içeriklerinden bahsetmiş. Fakat 4. cümleden itibaren kıssaların tarih içindeki, tarihteki yerinden ve öneminden bahsetmiş. 1, 2, 3 ayrı bir konudan, 4 ve 5, 6 farklı bir konudan bahsetmiş. 4'ten itibaren paragrafımız ikiye ayrılabilir. Cevabımız Ceyhan. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Sait Faik öykücülüğü meslek edinen, hatta onu bir hayat tarzı olarak yaşayan modern Türk öykücülüğünün çığır açıcı öykücülerinden biridir. Ömer Seyfettin'den sonra öyküdeki ısrarıyla bu türün edebiyatımıza yerleşmesinde, sevilmesinde, saygınlık kazanmasında öncü rol oynamıştır. Sait Faik öykülerinde küçük insanları anlatırken mevcut düzene eleştirel ve muhalif bir tutum sergiler. Ama bu muhalefeti bir teklife dönüşmez. Yani sadece tespit ederek okura bir ideolojik görüş dayatmaz. Çünkü onun peşinde olduğu adı konmuş toplumsal bir proje yoktur.
Paragrafa baktığımızda birinci ve ikinci cümlelerin Sait Faik'in öykücülüğünden bahsettiğini, Sait Faik'in edebiyatımızdaki öykü üzerine yaptığı öykü türündeki öneminden bahsetmiş. Üçüncü cümleden itibaren ise Sait Faik'in öykülerinin içeriğinden bahsetmeye başlamış. Burada paragrafımız ikiye ayrılabilir. Cevabımız Bursa. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Sanatçı tüm yazarlık yaşamı boyunca Türkçülüğün savunucusu olmuş, hem yazdığı makalelerle hem de öyküleriyle bu görüşünün haklılığını ispatlamaya çalışmıştır. Bu anlamda o tümüyle kendisini misyonuna adamış bir sanatçıdır. Edebiyatı bir mesaj iletme aracı olarak görmüş, mesajsız saf edebiyata karşı olmuştur. Onun edebiyat dünyasındaki ilk parlak çıkışı imzasız yayımlanan ve özellikle dil alanındaki Türkçü tavrını işlediği Yeni Lisan yazısıdır. Ali Canip'in çıkardığı ve Türkçülük akımının teorilerinin oluşturulduğu Genç Kalemler dergisindeki bu yazısı geniş yankı bulur. Bu dergi zamanla aynı ya da benzer görüşteki yazarlar için bir adres olur. 1, 2 ve 3 numaralı cümlelerimizde paragrafta bahsettiği sanatçının edebiyattaki belirlediği, kendine belirlediği misyondan bahsetmiş. Yani bu misyonuna adamış demiş sanatçı kendine. 4'ten itibaren ise bu sanatçının edebiyat dünyasındaki ilk parlak çıkışını hangi eserle yaptığından, bu eserin ne olduğundan bahsetmiştir devamında da. 4'te farklı bir konudan bahsetmeye başlamıştır paragrafımız. Cevabımız Ceyhan. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Rasim Özdenören'in öykülerinde ana izleklerden biri hiç kuşkusuz bireydeki, ailedeki çözülmedir. Onların umutlarını, acılarını, beklentilerini, yenilgilerini, çözülüşlerini gündeme getirir. Öykülerde çözülmenin arka planı çoğunlukla yabancılaşma, yeni düzene ayak uyduramama, geleneklerden kutsal olandan kopuş olarak verilir. Kent yaşamında bu çözülmeyi derinleştiren, yoğunlaştıran önemli bir olgu olarak da ekonomik sıkıntılar gösterilir. Ölüm ve onun ötesine dönük yaklaşımlar onun öykülerindeki diğer ana temalardandır. Özdenören pek çok yazarın yaptığı gibi ölüm olayını macera bir durum olarak ele almayıp daha çok ölümün insandaki düşünsel, zihinsel etkisini, işlevini işler. Paragrafta bize genel olarak Rasim Özdenören'in öykülerinde işlediği ana temalardan bahsetmiş. 1, 2, 3 ve 4. cümlelerimizde bu ana temalardan birinin ailedeki çözülme olduğundan ve bununla ilgili ayrıntıları dile getirmiş. 5'ten itibaren ise diğer ana teması olan ölüm ve onun ötesine dönük yaklaşımlar olduğunu söylemiş. Yani 1'den itibaren 5'e kadar olan farklı bir ana tema, 5'ten itibaren ise farklı bir ana temasından bahsetmiş Rasim Özdenören'in öykülerinin. 5'ten itibaren paragrafımız ikiye ayrılabilir. Cevabımız Bursa.
Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Birçok sanat dalında olduğu gibi fotoğraf ve grafik sanatı arasında da sınır çizme sorunu yaşanmaktadır. Grafik sanatı yıllar boyu resimmiş gibi algılandı, sanki resmin bir alanıymış gibi faaliyet gösterdi. Teknolojinin gelişmesi sonucu grafik sanatının işlevi artınca resim sanatının sınırlarına sığamayacak kadar önem kazanıp büyümesi gerçekleşti. Aslında her sanat dalında zaman içinde kaçınılmaz değişim ve dönüşümler yaşanmıştır. Bu durum fotoğraf ve grafik için de geçerlidir. Son yıllarda gelişen teknoloji ve yeni gereksinimlerin ortaya çıkması sonucu fotoğraf ayrı bir sanat dalı olduğunu süreç içerisinde kabul ettirmiş ve grafikten bağımsız çalışmaya başlamıştır. 1, 2 ve 3 numaralı cümlelerimizde fotoğraf ve grafik sanatı arasındaki sınır çizme sorunundan bahsetmiştir. Dördüncü cümleden itibaren ise fotoğraf ve grafik çizme arasındaki sorunların, yani zaman içinde kaçınılmaz birçok değişim ve dönüşüm yaşandığını söylemiş fotoğraf ve grafik sanatı içerisinde. Burada farklı bir konuya geçiş yapmış. 4'ten itibaren paragrafımız ikiye ayrılabilir. Cevabımız Ceyhan.